Yorgunum. Bir bira içip gideceğim. Tek başına oturuyordu ihtiyar. Dalgındı. İçeri girdiğimi görmedi. İyi akşamlar dedim. Yavaşça başını bana doğru çevirdi. Belirsizce gülümsedi. Sonra otur diye eliyle işaret etti. Önündeki birayı gösterdi. Yorgunum, bir bira içip eve gideceğim dedi. Buzdolaplarının uğultusu sessizliği bastırıyordu. Üçümüzden başka kimse yoktu içeride. Pazar akşamları sokak birden sakinleşirdi. Ancak geç saatlere doğru birkaç müşteri gelirdi. Hem aşçı yardımcılığı hem de garsonluk yapan genç tezgahın arkasında burnuyla oynuyordu. Kendisine baktığımı fark edince yılıştı. Elini kirli önlüğüne sildi. Hoş geldin abi, bira çekeyim mi? Önümdeki kutu birayı görmezlikten gelir, her akşam aynı şeyi sorardı. Yüzüne ters ters baktığımda özür dilerim abi, patronun emri derdi. Özenle geriye taradığı saçları hafifçe ıslaktı. Yeni kalkmış olmalıydı ihtiyar. Sanırım önündeki de ilk birasıydı. İş buldun mu diye mırıldandı. Dün de sorusuna yanıt vermemiş, susmuştum. Bacaklarından rahatsız olduğu için 50 yaşlarında emekliye ayrılmıştı. Tek odalı bir evde yalnız yaşıyordu. Kimi zaman iş bulamadığıma kızar, ben olsam bir günde iş bulurum derdi. Bir kere sarhoş olunca birkaç yıl çalışmadığını, sokaklarda yattığını ağzından kaçırmış, bir daha da bu konuya değinmemişti. Cebinden sigara paketini çıkardı, siyah çerçeve içindeki öldürebilir yazısını hışımla yırttı. Yaklaşık 5 ay önce eğer içkiyi bırakmazsan uzun yaşamazsın demişti doktoru. Ama ölüm onu yalnızca 2 gün korkutabilmişti. Üçüncü akşam yine içmeye başlamıştı. Bir sigara yaktı, bir de bana uzattı. Birasından büyük bir yudum içti.
"Lütfen bir daha çek" diye aşçı yardımcısına seslendi. Parmakları arasında titreyen sigarayı kül tablasına bıraktı. Yorgun bakışlarını sessiz, sakin sokağa dikti. Kafasının içinden neler geçirdiğini merak eder ama söylemeyeceğini bildiğimden sormazdım. Genç yaşlarında yüzünü bir kez gördüğü, babası olduğunu sonradan öğrendiği adamı düşünmediğini bilirdim. Boşu alıp dolu bardağa koydu garson. İhtiyar mırıldanır gibi teşekkür etti. Bakışları hala dışarıdaydı. Sokak lambasının yanındaki kestanenin ince dallarını kımıldatıyordu rüzgar. Bir araba hızla geçti dar yoldan. Bir adam karşı kaldırımdan bize bakarak uzaklaştı. İhtiyar birasını eline alıp "Şerefe" diyerek havaya kaldırdı. Usul usul biranın yarısını içti. Ağzını mendille sildi. Yorgun bir sesle "Biramı içip hemen gideceğim" dedi. İhtiyar bir akşam arkadaşlarıyla kasabanın birhanesine gider. O zaman 17 yaşlarındadır. Bardan geçerken sarhoşun biri kolundan tutup "Annen nasıl, iyi mi?" diye sorar. Şöyle bir bakar ihtiyar, dövebileceğini gözüne kestirince kolunu kurtarıp adamın yakasına yapışır. "Sen kimsin? Annemi nereden tanıyorsun?" Adam korkar, seslenmez ve bir daha da karşısına çıkmaz. Sonra o adamın babası olduğunu annesinden öğrenir. İki kadın girdi içeri. 30 yaşlarındaydılar. Sarımsak soslu ekmek arası döner istediler. Paket olacakmış. İhtiyar donuk bakışlarını onlara çevirdi. Bir süre süzdü. "Ne güzel şeyler" dedi kendi kendine. Birasını bir dikişte bitirdi. Bir sigara yaktı. Yine kendi halinde düşünmeye koyuldu. Kimi zaman bana "Sen oğlumdan 3 yaş büyüksün" derdi. Oğlu 32 yaşındaymış. Oğlum derken ne gözleri buğulanır ne de üzülürdü.
İhtiyar askerliğini bitirince kasabaya geri döner. Kendi yaşlarında bir kadınla tanışır, bir zaman birlikte yaşarlar. Çocukları olur. Ama ihtiyar bir gün arkasına bile bakmadan kasabayı terk eder. O zaman oğlu 6 aylıkmış. O günden sonra da bir daha çocuğunu görmez. Bazen çok içince kadın yosmaydı, belki de çocuk benden değildi diye konuşurdu. Garsonun getirdiği biraya şöyle bir baktı. Bu birayı içip eve gideceğim. Yorgunum dedi. Önümdeki kutu birayı eline alıp salladı. Boştu. Bira getirmesi için garsona seslendi. Bu ara kapı açıldı. Ramazotti küçük, sevimli köpeği Suzy ile içeri girdi. Köpeğine yine İtalyanca bir şeyler söylüyordu. Ramazotti 65 yaşlarındaydı. Bu sokağa birkaç ay önce taşınmıştı. Bu saatlerde köpeğini gezdirmeye çıkarırdı. Takma adını çok içtiği Ramazotti'den almış, burada da ona aynı adla seslenirlerdi. Paltosunu yere serdi, Suzy hemen kıvrılıp üzerine uzandı. Neşeli bir sesle "Merhaba ihtiyar, nasılsın?" dedi Ramazotti. İhtiyar seslenmedi. Ters ters baktı. Takma adı olmasına rağmen kendinden yaşlı birinin de ihtiyar demesine kızardı. Onu birkaç kez uyarmıştı. Ama o hep bildiğini okurdu. Yine neşeli bir sesle "İhtiyar, birer içki içer miyiz?" Hemen 3 Ramazotti diye bağırdı. Ramazotti içkisini bitirince Suzy'yi okşayarak uyandırdı. Paltosunu giydi, köpeğini kucağına alıp gitti. Üzgün, içten bir sesle "Ne tatlı şey Suzy. Bu sevimli hayvan olmazsa Ramazotti bu kadar neşeli olamazdı herhalde," dedi ihtiyar. Kızlı, oğlanlı bir grup gürültüyle içeri girdi. Tembel tembel bir köşede oturan garson isteksizce ayağa kalktı. 16-17 yaşlarındaydı gençler. 2 döner, 2 lahmacun, 3 de kola alıp çıktılar.
Geç oldu, ben kalkayım dedim. Lütfen biraz daha otur. Birer bira daha içelim. Garsona hemen 2 bira söyledi. Bu akşam çok düşünüyor, az konuşuyorsun. Bir düş gördüm, onu düşünüyorum. Şaşırmadım. İhtiyar düş görmeyi çok severdi. Kimi zaman düş görebilmek için yataktan kalkmadığını söylerdi. Kendi yorumunu da katarak uzun uzun anlatırdı gördüğü düşü. Ama düşleri hep birbirine benzerdi. Ya gökyüzünde bir kuş, ya denizde bir balık, ya da yüksek bir dağın yamacında bir kaya parçası olurdu. Gökyüzünden hızla yere düşüyordum. Ölüm benim için kaçınılmazdı artık. Gövdemin parçalanacağını düşündüğüm an içimdeki sesi duydum. Farz et ki bir kuşsun. Kanat çırpsana diyordu. Kollarımı kanat gibi kullanmaya başladım. Uçuyordum. Bir süre bulutların arasında dolaştım. Sonra iyice alçaldım. Ormanlık bir alandı. Görebildiğim kadarıyla aşağıda insanlar çalışıyordu. Süzüldüm ve yavaşça yere indim. Yaşlı, sakallı bir adamın yanına vardım. Ben de sizinle çalışabilir miyim diye sordum. Adam tatlı tatlı gülümsedi, eliyle omuzuma usulca vurarak olmaz dedi. Neden? Çünkü sen daha yaşıyorsun dediğinde uyandım. Bir daha da uyuyamadım. Buruk bir mutluluk yayıldı ihtiyarın yüzüne. Ama bu fazla sürmedi. Dudaklarından uçup gitti. Yorgun, yeşil gözlerindeki belirsiz ışık da söndü. Kurumaya yüz tutmuş çınar yaprakları gibi oldu yanakları. Sigara parmakları arasında titriyordu. Yaklaşık 3 hafta önce de anlatmıştı buna benzer bir düşünü. Gözlerimin içine bakıp yorum yapmamı, en azından bir şeyler söylememi beklemişti. Anlamlı, güzel bir düş demiş, susmuştum.
Ben kalkıyorum dedim. Ama biranı bitirmedin. Kalsın, canım istemiyor. Bir bira daha içip ben de gideceğim. Beni evine bir kez davet etmişti ihtiyar. Büyük bir balkonu vardı. Asansörlü bir apartmanın 5. katında oturuyordu. Güzel bir yaz akşamıydı. Biramızı balkonda içelim demiştim. Balkonda oturmasını sevmediğini söylemişti. Kendi hesabımı ödeyip dışarı çıktım. Sokak ıssızdı. Rüzgar şiddetini artırmış, kaldırım kenarında sıra sıra dizilmiş fındık ağaçlarının dallarını kıracak gibi sallıyordu.